altı yüz kupada Piper ne demek biliyor musunuz? yedi bin yedi yüz yetmiş yedi taktiği işe yarıyor. Mega kutudan çıkardım bakın. Mega kutudan çıkardım. Arkadaşlar ee, Ro- Rosa, bakın arkadaşlar, ilk önce büyük kutudan Rosa on yedinci kademede. Sonra sonra yirminci kademede Piper. Ne demek biliyor musunuz siz? Piper ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu taktiği denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar ya. Bu taktiği deneyin bakın. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi boşuna demiyorlar arkadaşlar ya. Bakın, altı yüz kupada Piper ne demek biliyor musunuz? altı yüz kupada Piper ne demek? Ne demek ha? Siz bilirsiniz. Ne demek? Neyse. Sarsmaz. Ben Piper'ı biraz kısıp arkadaşlar video dışında Piper kasacağım. Ses tellerim koptu lan. Neyse, bay bay.